Ben Sercan Okur, Kastamonu Konfederasyonu Gençlik Kolları Genel Başkanıyım. İstanbul Yenikapı Etkinlik Alanı'nda düzenlemiş olduğumuz Kastamonu Kültür Buluşmaları programındayız bugün. 28 Kasım bugün itibariyle başlayan hemşeri günlerimiz 1 Kasım 1 Aralık'a kadar devam edecek. Buradan bütün hemşehrilerimizi, bütün İstanbul halkını alanımıza davet ediyoruz etkinliğimize. Etkinliğimize Kastamonu'nun yöresel yemekleri, yöresel lezzetleri, aynı zamanda Kastamonu'nun kültür elçilerimiz, yöresel sanatçılarımız, sahne programlarımız olacaktır. Güzel bir vakit geçirmek istiyorsanız her birinizi Yenikapı Hemşeri Günlerine bekliyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Diyoruz hemşeri günlerimize. Biz Gençlik Kolları ekibimiz olarak buradayız. Gençlerimizle birlikteyiz. Yine federasyonumuzun gençlik kolları burada, alandalar. Bütün gençlerimizi de hemşeri günlerine, etkinlik alanımıza bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Kaç tane gençlik kollarımızda üyemiz var, gençler?
Şu anda biz konfederasyon olarak bizim federasyonlarımızdan gelen gençlerimiz var. 37 kişilik bir yönetimimiz var ve federasyonlarımızın gençlik kolları var. Aynı zamanda da Kastamonu merkezde bir gençlik kolları ekibimiz var. Bu ekibimizle, arkadaşlarımızla Kastamonu için, Kastamonu gençliği için hep birlikte çalışıyoruz.
Gençler katılması için ne yapması lazım? Sizinle nasıl irtibata geçmesi lazım?
Sosyal medya hesaplarımızdan genç kardeşlerimiz bizimle de iletişime geçebilir. Facebook sayfamız üzerinden Kaskon Genç yazdıklarında ulaşabilirler. Instagram üzerinden Kaskon Gençlik Kolları yazarak bizimle iletişime geçebilirler. Benim şahsi hesabım Sercan Okur bir hesabından da iletişime geçerek burada her birini ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi